Ekonomideki gidişat herkesi tedirgin ediyor. Muhalefet partileri teyakkuzda bugün. İYİ Parti ekonomi masasını topladı. C H P lideri de Gaziantep ve Şanlıurfa gezilerini iptal etti. Yarın C H P ve Gelecek Partisi de ekonomi kurmaylarıyla birlikte toplantılarını yapacak. Bu gelişmeler yaşanırken gün içinde e, dolar tabii gün içinde on üç lirayı gördü. Şimdi on iki kırk yedi seviyelerinde ama e, artışların ardından Cumhurbaşkanı Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ile görüştü. Bu görüşme önemli. İşte ekonomideki bu tabloyu, bu gidişatı ekonomist Cüneyt Akman'la konuşacağız. Sayın Akman merhaba, Cem T V Ana Haber'e hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk efendim.
Şimdi ilk olarak sıcak gelişmeyi sorarak başlamak istiyorum. Erdoğan Merkez Bankası Başkanı'yla görüştü. Ardından da Merkez Bankası'ndan bir açıklama yapıldı. Açıklamayı size aktarayım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın uygulamakta olan dalgalı kur rejimi altında kur seviyesine ilişkin bir taahhüdü yoktur. Merkez Bankası belli koşullar altında kalıcı yön amacı taşımadan sadece aşırı oynaklığa müdahale edebilmektedir açıklaması yapıldı. Bu açıklama ne anlama geliyor Sayın Akman?
Yani bu e, açıklamayı senelerdir Merkez Bankası ne zaman böyle kur e, alıp başını gitmeye başlasa yapar. Yani kelimeleri değişir ama ben şimdi internete siz de girseniz bu, bunun en az bu tür dört tane açıklama rahatlıkla bulur koyarım yani. Onun için e, evet şu doğrudur. E, dalgalı kur rejimlerinde e, bir e, kur, kuru savunma şeyi yoktur, taahhüdü yoktur Merkez Bankası'nın. Bu bakımdan doğru. Ama dünyanın hiçbir yerinde merkez bankaları e, kendi paralı, ülke paralarının eriyip gitmesine böyle e, donmuş bir şekilde bakamazlar. Bu mümkün değildir. Her türlü görev tanımlarına aykırıdır bu bir kere. Yani şu kadarını söyleyeyim size olayın vehametini anlatmak için. Sadece Eylül ayından bu yana, Eylül başından bu yana iki buçuk ayı biraz geçmiş bir süre zarfında Türk lirasının değerinin yarısı, yani yüzde elliye yakını kayboldu gitti, eridi gitti. Yani bir böyle güneş değmiş kar topu gibi, kar, e, kardan adam gibi eriyor. Bu normal bir şey değil. Bu dü- dünyada da Türkiye'de her türlü dengeyi bozacak e, bir kriz unsuru olarak anlatılır, bilinir. E, şimdi Merkez Bankası krize müdahale etmeyecekse e, acaba orada niye duruyor? Yani Türk lirasının değerini e, korumak Merkez Bankası'nın aslında ta bin dokuz yüz otuzlardaki kuruluşundan bu yana e, en önemli görevi. Yani sadece bizim Merkez Bankası'nın değil, bütün merkez bankalarının görevi ülke parasını korumaktır.
Yani enflasyon dediğiniz şey nedir ki? Enf- mesela diyecek ki bizim görevimiz enflasyonu engellemek. Enflasyon dediğiniz şey e, paranın değerinin kaybı. Türk lirasının değerinin e, aşağıya gidişi de zaten bunun bir başka görüntüsü.
Sayın Akman, peki Türk lirasının aşağı gidişini Merkez Bankası'nın Türk lirası Türk lirasının dolar karşısında erimesini neden izliyor olabilir sizce?
Yani evet,
Neden müdahale etmiyor ya da edilemiyor mu?
e, kendilerinin yetkisi yok ki. Yani Merkez Bankası'nın başkanı orada laf olsun diye e, başkan. Yani öyle bir e, yetkisi falan kalmış değil. Zaten e, işte kulislerden de biliyoruz. Olayın nasıl geliştiğini de biliyoruz. E, şu anda Merkez Bankası karar almıyor aslında. Yani e, kararı Sayın Erdoğan e, alıyor. Birkaç herhalde danışmanına soruyor. E, Merkez Bankası da onu uyguluyor. Yani ben bunu daha önce de e, bana işte e, bu e, ay Merkez Bankası faiz indirir mi, çıkarır mı falan diye sorduklarında aylar öncesinden beri söylüyorum ve e, kaç puan indireceklerini bile söylüyoruz, yani herkes de söylüyor. E, dolayısıyla yani Merkez Bankası'nın orada bir e, yetkisi olmadığı için e, yani yapacağı da bir şey yok işin özeti. Zaten vahim olan bu. Yani asıl büyük problem bu.
Hı hı.
Yani Sayın Bahçe, tabii, tabii.
Evet, problem aslında Merkez Bankası'nın duruma müdahale etmemesiyle başlıyor anladığım kadarıyla sizin söylediklerinizden.
Evet.
Şimdi kurdaki feci artışın önlenememesiyle birlikte e, bazı döviz büroları bugün satışı durdurdu. E, sadece alım yapmaya başlamasının ardından bir de e, bazı bankalar e, bankaların uygulamalarında da döviz alım ve satım işlemleri yapılamadı. Bu da çok ciddi bir sorun. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bu nasıl bir gelişme ekonomide?
Böyle zamanlarda olur. Çünkü fiyat veremez e, insanlar e, ve küçük marjlarla yapılan işlerde e, büyük zarar etme e, ihtimali vardır. E, dolayısıyla tek taraflı olduğunda işlemler e, onu karşılıklı şey yapamazsınız, meç de edemezsiniz yani piyasa tabiriyle. E, o sebepten dolayı isteksiz olur insanlar. Ama bu sadece döviz piyasasında değil ki. Bakın e, nalburdan bir şey almaya gidin. Nalburun dükkan sahibiyle konuşun veya işte ne bileyim Perşembe pazarına e, gidilsin, oradaki çeşitli malzemelerden konuşulsun, Rami'ye gidilsin. Kimse fiyat veremez hale gelmiş vaziyette. Çünkü sattığı malın yerine şimdi artık kaç paraya yenisini koyacağını bilmiyor ticaret erbabı. Ve bundan dolayı zaten ekonomi neredeyse bir durma noktasına doğru gidecek. E, dövizin böyle yan etkilerinden dolayı. Yani çünkü e, herkes artık birbirine dövizle fiyat vermeye başladı. Bakın Türk lirasının Servet e, saklama denilen mesela bütün paraların öyledir değil mi? Nedir? Alışveriş yapmak için kullanırsınız. Onun bir alışveriş etkisi vardır paranın değil mi? Bir de hesap birimidir para. Bir de e, nedir? Servet saklama. İnsanlar servetlerini zaten uzun zamandan beri e, dövizle sakladıkları için, e, büyük ölçüde öyle yaptıkları için Türk lirasının bu para özelliği ortadan kalkmak üzere. Büyük ölçüde kalktı. Şimdi artık hesap birimi olma özelliği de tehlikeye girmiş vaziyette. Herkes birbirine artık dolar üzerinden fiyat vermeye başlayacak. Biz geçmişte bunu yaşadık krizler döneminde. Ve bakın başka bir şey daha söyleyeyim. Yani hamasetle veya e, şeyle e, ne derler adına e, yani işte mesela ekonomik kurtuluş savaşı bu falan diyerek meselelerin üstü örtülmüyor ne yazık ki. Öyle örtülse tamam, sorun yok. Yani öyle o sorunları öyle halletsek mesele yok. Ama bakın ben size bu ekonomik kurtuluş savaşı denilen e, şeyi e, son zamanlarda bu krizlerde bunun kullanımının kimin çıkardığını söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan dört yılında Tansu Çiller icat etti bu lafı. Ve öyle kullandı. E, nedir o dönemde yaşanan e, facia? Hepimiz biliyoruz yani yaşı müsait olanlar doksan dört krizini hatırlar. Değil mi? E, yani demek ki e, olanı biteni e, bir büyük beceriksizlik, bir büyük e, akılsızlık e, ve e, küçük bir zümre için bütün bir ülkenin e, e, halkının e, imkanlarını tehlikeye atmak değil de ya aslında işte bize saldırı var, biz de onu e, karşı mücadele ediyoruz falan diye anlatmak e, ilk bu hükümetin e, şeyi değil, yani icadı değil. E, e, bu e, kurnazlığı işte dediğim gibi ta, Tansu Çiller doksan dörtte yapmış. Ama o
Zaten bu Cumhurbaşkanı'nın bu kullandığı ifade ilk de değil Sayın Akman.
tabii tabii.
Daha önce de iki bin on sekiz yılında dolar beş lira yetmiş yedi kuruşken ekonomik kurtuluş savaşı ifadesini kullanmış Cumhurbaşkanı.
Tabii tabii tabii. Ama işte onun da öncesini gösteriyorum. Ya bu olayın öncesi doksan dörtteki büyük felakete gider. Yani o dönemde durduk yerde ekonomiyi, arabayı düz yolda devirdi Sayın Çiller. Ve büyük bir felakete yol açtı o gün için. E, ve onun üzerine onu saklamak için de ya işte aslında bize saldırı var da biz işte Kurtuluş Savaşı veriyoruz falan. E, sonra ne oldu? İşte I M F'in önüne gidildi yani. E, bütün bu laflardan sonra. Şimdi de ne olacak? Efendim e, şeyhin biri gelecekmiş.
yirmi milyar dolar atacakmış masaya, Türkiye kurtulacakmış. Vah yazık yani. Bu, bu, bu ise Türkiye'nin kurtulma reçetesi. Bugün bütün piyasada döndürülen laf bu. El altından söylenilen, işte Abu Dhabi'den gelen, işte zaten birkaç zamandır da bunun altı yapılıyor. Bu doğru ise ayrı problem. Yani onun için deniliyor ki yani ona ucuz olsun diye yükselttiriliyor. Yani şimdi bakın bu doğruysa büyük problem. Yani e, biri gelecek, bir Arap şeyhi gelecek. Türkiye'nin varını yoğunu e, üç otuz paraya, tıpkı e, Bulgar e, vatandaşlarının <laughs> Edirne pazarındaki her şeyi ucuza alıp ne bulursak alacağız diye gelmeleri gibi, bu da gelecek böyle üç otuz paraya Türkiye'nin bütün servetini, e, bütün önemli şeylerini toplayıp götürecek. Bu doğruysa büyük bir problem. E, doğru değil, e, yalansa zaten manipülasyon ayrıca suç yani. E, işte bakın gelen geldiğimiz nokta.
Evet. Evet, geldiğimiz nokta endişe verici.
E,
Şimdi aslında ekonomistler bile ciddi bir anlamda tahminde bulunmakta zorlanıyor. Şimdi geçtiğimiz hafta grup toplantısında Cumhurbaşkanı faizin karşısındayım demişti. Ardından da Merkez Bankası on altıdan on beşe dün indirdi yüzde faizi. Faiz indiğinde doların bu şekilde artması elbette beklenen bir durumda ama e, Türk lirasını en çok etkileyen ifade aslında e, şu: Aralık ayında da faiz indiriminin e, sürebileceğini ifade eden bir kısım oldu Merkez Bankası'nın açıklamasında. Merkez Bankası faiz indirimine yılın son ayında da devam edecek gibi gözüküyor. Faiz indirimi için kapının açık bırakılması aslında doların bu şekilde artmasına neden olan etkenlerden birisi mi Sayın Akman?
yani Sayın e, Cumhurbaşkanı e, geç birkaç sene önce gidip Londra'da e, işte oradaki e, bankacılara vesairelere falan, siz biliyor musunuz e, e, faiz sebep enflasyon netice dedi. E, <laughs> yani siz bilmiyorsunuz, ben size anlatayım demeye getirdi. Dünyanın en önemli yatırım e, kuruluşlarının temsilcilerine. <laughs> Adamlar daha konuşmanın sonucu bitmeden Türk lirasını satmaya başladılar. E, o zamandan bu zamana arkasından e, Berat Bey koşturup ya Sayın Cumhurbaşkanı öyle demek istemedi aslında, siz bakmayın falan diye durumu toparlamaya çalıştı ama olan oldu. E, arkasından e, ne zaman konuşsan e, bu dövizin yükselmesiyle sonuçlanıyor. Ve geçen gün yaptığı konuşma da öyle. Yani işte bir, bir enflasyona enflasyon demeyeceğiz bundan sonra, fiyat e, artışı diyeceğiz. İşte demeye getirdiği şey o. E, dövizin artmasından bir şey olmaz. Zaten bizim millette döviz vardır. E, yastık altında boyuna döviz. Bunlar falan hep eskiden söylenilmiş şeyler yani böyle kriz zamanlarında. Şimdi bakın e, faiz kötüdür. Dövizin e, çıkması e, Buna katlanılabilir. E, mühim olan faiz düşsün deniliyor. Birincisi ortada, bu da doğru değil. Çünkü bakın yatırım için önemli olan faizler uzun vadeli faizlerdir. on yıllık devlet tahvili faizi şu anda e, nedir? yüzde yirmi birin üstünde ve hızla yükseldi. E, iki yıllık devlet tahvilleri bile yükseldi. Yani inanılmaz bir şey var. E, faizde yükseliş var. Bakın iki bin on yediden iki bin yirmi bire kadar e, tüketici enflasyonu, e, yani şeyin e, TÜİK'in açıkladığı rakamı söylüyorum, yüzde seksen civarında artmıştır. E, bütçedeki faiz giderleri yüzde üç yüz artmıştır. Yani bu e, A K P iktidarının, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildiğinden bu yana özellikle faiz ödemeleri anormal ölçüde artmıştır. Yani eğer tarihte bir faizci hükümet aranıyor ise o bu hükümet sistemi. Yani rakamlar bunu gösteriyor. Şimdi bile hadi bundan vazgeçtik deseler bile yaptıkları faizlerin artmasıyla sonuçlanıyor. Kamu bankaları faiz indiriyorlar ama bakın orada da bir adeta yolsuzluk var. Şimdi diyelim ki e, enflasyon e, yüzde kırk civarında şu anda. E, bağımsız kuruluşların söylediği o. E, zaten bu döviz artışından sonra TÜİK de ister istemez yüzde otuzluk enflasyonları göstermek zorunda. Ne kadar saklarsa saklasın. E peki yüzde yirmiden kredi verdiğinizde ne oluyor? Kredi verdiğiniz kişiye yüzde on bedavadan para veriyorsunuz üstüne. Değil mi? Kamu bankaları bunu yapacak. Peki e, bu durumda kamu bankaları bütün sermayelerini verseler tamamını millet kredi olarak almak ister. Yabancı da almak ister, yerli de almak ister, hepsi almak ister. Böyle bir şey olamayacağına göre o zaman ne olacak? Bu demek ki en böyle e, müsaadeye mazhar, iktidara en yakın, malum beşli çete falan denilen bazı şeyler de var. Ona benzer e, kimselere kamu bankalarının kredileri verilecek. Geçmişte Türkiye bunları yetmişlerde yaşadı, öyle krize girdik. Hatırlatırım, benim yaşımda olanlar hatırlar. Dolayısıyla bu denilen şeyin kendisi kriz yaratıcı bir şeydir ve bakın onların bütün paralarını bizler vergi olarak çatır çatır vermek zorunda kalacağız. Vergiler, dolaylı vergiler olarak bizlerden, yoksul halktan alınacak. Bizlerden de, halkın en yoksul kesiminden de alınacak. E, dolayısıyla da götürülüp bunlara verilecek. O ucuz kredi denilen hikaye de bundan ibarettir yani.
Hı hı.
E, o yüzden, evet buyurun.
Sayın Akman, buyurun tamamlayın sözünüzü.
Yani demek istiyorum ki e, yatırımcılara gereken e, kredi artıyor.
Yani o, o faiz artıyor. E, orada faiz indirimi yok.
Hı hı.
Ama e, belli kişilere verilecek, kamu e, bankalarının nasıl kredi dağıttığını biz biliyoruz. Yani normal ölçülere göre dağıtılmıyor. İşte siyasi sebepler şeylerle dağıtılıyor. Onlara ise bizim vergilerimizden finanse edilmek şartıyla ucuz faiz şey verilecek, kredi. Bu bir tam bir kurtarma operasyonudur yani. E, ve halkın sırtından. E, bunun e, bunu yapabilmek için de inanılmaz bir şekilde e, ülkenin parasını e, pul haline getirdiler. Bu korkunç bir enflasyon anlamına gelir. Yani bunu göreceğiz zaten.
Evet, şimdi görüyoruz zaten bütün yaşananları biz vatandaş olarak. Dolar artık kuruş kuruş artmıyor. Ee, yani günde bir lira iki lira artıyor. Bugün iki lirayı geçti hatta artışı. Peki dakikalar içindeki bu hızlı artış, hızlı düşüşler neden kaynaklanıyor? Nasıl bir hareketlenme oluyor da piyasaya bir anda bugün on üç liraya geçti, on üç buçuk liraya çıktı, ardından tekrar on iki doksan seviyelerine geri döndü. Bunun sebebi nedir?
Vallahi şimdi e, aynı anda pek çok sebep var burada. Ben yurt dışından da e, yani Türk lirasının zayıf oldu. Bu şuna benziyor biraz. Yani e, bazı şeyler vardır ki mesela denizde köpek balıkları kime saldırır? Bir yeriniz kanıyorsa, değil mi? Ona yani hasta şey veya kurtlar kime saldırır? Hasta hayvana saldırır. Siz ekonominizi hasta duruma getirirseniz üstünüze herkes saldırır yani. Birincisi bu. İkincisi, vatandaş da şunu anlamış vaziyette. Bu saçma sapan e, faiz indirme politikası e, şey e, dövizi yukarıya götürecek. Dolayısıyla herkes mevcut şeyini, servetini, imkanlarını vesaire falan neyse elinde üç kuruşu varsa e, götürüyor, dövize yatırıyor. Şimdi durum öyle oldu. Bakın ben bunu çok iyi hatırlıyorum. doksan iki yılında o zaman bir e, finans kuruluşunu yönetiyordum. doksan iki doksan üç e, gibi. E, finans kuruluşunun önünde e, bir e, salatalık, hıyar satıcısı vardı. Biliyorsunuz arabalarda falan satarlar. Adam her gün e, gelip o gün ne kadar şey satmışsa onundan döviz alıyordu. Yani bir gün bile e, kendi sermayesini diyelim artık o küçücük sermayesini T L'de emanet etmez hale getirmişti. O zaman ben bunu gördüğümde eyvah dedim, yani Türkiye gerçekten büyük bir krize giriyor. doksan dört krizi oldu. Benzer hadiseler iki bin bir krizinde de oldu. Ve şimdi e, gözümüzün önünde adeta düz yolda arabayı devirdikleri bir krizin içine girmeye başlıyoruz. Hala kurtulma imkanları var ama korkunç bir şey yaşanıyor yani.
Hı hı. Az önce Türk ekonomisine, Türk ekonomisi saldırılara çok açık dediniz. Sizce bunun sebebi nedir Sayın Akman? Türkiye, e, Türk siyasetine mi güven yok? E, Türkiye'deki siyaset mi yurt dışındaki yatırımcılara güven vermiyor? Bunun sebebi sizce nedir?
E işte mesela swaplardan Türkiye'ye gelmiş bir para vardı. Satan sat, satıp satıp gidiyorlar. Bir tek e, e, şöyle bir durum oldu. Yani Türk e, varlıkları, hisse senetleri, tahvilleri bir ara fiyatla şey azalırken e, ne derler adına, e, faiz indirimi sırasında e, tahvillerde ve şeylerde, hisse senetlerinde bir fırsat doğdu. Bir miktar para oradan e, geldi ama genel çıkışın e, yanında hiçtir yani. E, bir Türkiye'nin ne yapacağı bilinmiyor. Yani yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Türkiye ekonomi yönetiminin bir ekonomi yönetiminin olup olmadığı bilinmiyor bir kere. <laughs> Ve e, yani ne yapmayacağı, ne yapacağından ziyade ne yapmayacağı bilinmiyor. Yani mesela hani burada şey yapmak istemiyorum ama bu yolun sonu eğer döviz krizine doğru gidecek olursa e, e, hani e, hala böyle bir tehlike yok, bunu söyleyeyim ama e, işin sonunda döviziniz biterse sermaye kontrolleri başlar diye düşünüyor yabancılar mesela. Yani satayım çıkayım yapıyor o zaman. Evet.
Hı hı.
Şimdi e, e, halkın kendisi de benzer şekillerde düşünmeye başlamış oldu. E, ve yani şimdi her ne kadar Sayın Erdoğan ben e, ekonomiyi çok iyi bilirim diyorsa da anladığım kadarıyla ne dışarıda ne içeride ekonomik aktörler aynı fikirde değil kendisinde ve dolayısıyla onun neler yapabileceğini e, şey yapamıyorlar, düşünemiyorlar. Yani ve mesela rekabetçi kur falan diye söylenilen şeyler, öyle de bir teori ortaya atıldı şimdi. Yani bu kurun e, ihracatçıların kendisi e, kurun bu kadar hızlı ve bu kadar volatil, yani oynak e, hareketinden şikayet etmeye başladılar. Yani bir tek onlara yaradığı söyleniyordu. Onlar da şikayetçi. O zaman kime yarıyor bu? Yani ortada mantıklı bir buna yarayan bir şey yok. E, olayın ekonomik sebebi de yok aslında. Olay e, şu sebepten yapılmaya çalışılıyor. E, bir seçim zamanı var önümüzde. Çok kritik bir seçim. Bu iktidarı hiçbir şekilde kaybetmek istemeyen e, hükümet bir şekilde geçmişte yaptığı gibi e, şeyle e, bir hormonlu kredi yöntemiyle bir büyüme icat etmeye çalışıyor. Geç, bunu geçmişte iki kere denedi. İkisinde de Türkiye döviz krizi yaşadı. Üçüncü deniyor. Üçüncüsünde de yaşıyor işte. Yani <laughs>
Evet, yaşanan bu döviz krizi elbette en ağır faturası aslında bize oluyor, vatandaşa oluyor. E, asgari ücret vatandaşın cebine girmeden dolar karşısında az önce siz de söylediniz, kar görmüş gibi eridikçe eridi. Sayın Akman, çok teşekkür ederiz Ana Haber'e değerli katkılarınız için.
ben teşekkür ederim. Tamam.
Ekonomist Cüneyt Akman'la ekonomideki bu gidişatı konuştuk. Bültene şimdi diğer haberlerle devam ediyoruz.